Kes.
Benden bu oyunda böyle konuşmamı beklemeyin. Eray hele ki bu oyunda Eray varken
Tamam o zaman mikrofonu tamam.
Amına koyarım senin.
hiç beklemeyin.
Kes.
Tamam o zaman şöyle yap Ali'cim.
Alo, he, kes amına kodum Ali'si.
Bak trollemeden ben sana anlatıyorum. Mikrofonu tut şu anda elinde.
Eray senin ananı avradını sikerim oraya gelirsen.
Hey tamam bak olmaz. Bu olmaz.
Hey bir dakika.
Baba dava hayırlı olsun hayır kardeşim benim.
Bu olmaz. Bu olmaz.
Etmezsen de ananı sikeyim, edersen de ananı sikeyim.
Bu
Hey oha abi ya.
olmaz. Bu olmaz.
Oha oha, partner yayıncıya sövüyor bu arada.
Oha abi ya.
Bu olmaz.
Ben partner değilim, ne yapacak?
Bu olmaz.
Partnerliğimi mi olmaya alacak?
Amına koduklarım ne
O mikrofonu götüne sokup çıkarırım senin bak he. Orospu çocuğu sese bak.
Bu elimde
Tamam gel bekliyorum.
<laughs> Hayır.
görmüş olduğunuz Lego'yu,
Lan durun oğlum. Ya bu şerefsiz yine bak reklama vurdu.
ben aldım. Ama yapabileceğimi düşünmüyorum. Satın almak <laughs> isteyen varsa bana Instagram üzerinden ulaşırsa indirimli fiyata bırakacağım.
Bir dakika Jirox, bir dakika bir dur amına koyayım.
Bu bana fazla gel.
Bu ne zaman bir kavga ortam bir şey olsa direkt çıkar buluyor oradan bir şey söylüyor. <laughs> Ali mikrofonunu bro ileri geri al biraz, bağırdığında şey yapmasın.
Efendim canım.
Biz seni her türlü duyuyoruz. Bu mikrofonun görevi ne biliyor musun? Amına kodumun mikrofonu odada neredeysin sesi almaya çalışıyor. Bunun zaten görevi bu bunun yani.
Ha, öyle mi?
Ondan dolayı şurada olmuş bak.
Yani şu mikrofon şöyle, bir dakika.
Sen nasıl kullanıyorsun biliyor musun? Şöyle kullanıyorsun bak.
Şu mikrofon böyle olduğunda da sesimi düzgün mü alıyor yani, bunu mu diyorsun?
Böyle duruyor seni şuraya.
Evet.
Aynen şu an süper alıyor.
Şu an düzgün.
Baba bir dakika.
Şu an sesim...
O zaman niye şarkı okuyanlar stüdyoda mikrofon böyle içine girip böyle okuyor?
Kardeşim benim. Çünkü sen kondenser bak burada dinamik mikrofon kullanmıyorsun. Onlar dinamik mikrofon. Çevre seslerini almaması için.
Bak kanka.
Tam ben sana ne yapayım şimdi burada?
Bak kanka, benimki gibi mikrofon olsa bağırsan da bir şey olmuyor, anladın mı yani?
Oğlum olur olur Jirox sen mal mısın oğlum? Ben size burada şimdi açıklama mı yapayım ya?
Oluyor mu kanka ben böyle bağırınca?
Oğlum kondenser mikrofon bak açık alan, şöyle açık alanın belli bir kısmını alır. Senin dediğin dinamik mikrofon bak şu dinamik mikrofon. Bu dinamik mikrofonun sesini de ona
Ne, benimki de hareket ediyor.
Benimki şimdi bir dakika.
ister bağırın ister çığlık atın. O mikrofonun çubuğu da kulaklığıyla tümden bir şekilde götünüze girsin amına koyayım.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp.
Kemal ready verir misiniz artık?
Çok ayıp.
Ali.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp.
Ali bir ses ver bakayım.
Ali.
Efendim.
Heh süper, 10 numara oğlum, 10 numaraya.
Ben konuşuyorum. Bağırdığım zaman.
<laughs> Ya bağırma oğlum.
Bağırma mesela, bağırdığım zaman deme, bağırma mesela, öyle bir
Of.
Kanka tamam da bu oyun
yüklenmiyor mu?
Kemal baba sussana az, hadi hazır desene az.
o zaman açalım Minecraft oynayalım amına koyayım.
Tamam bayağı bir dakika dur dur.
Hazır da hadi amına
Ali
Demiyorum.
kodumun hadi.
Ali daha geri al bakayım, daha geri al,
Hadi ya.
Koydum böyle.
hala pat.
Alıyor mu?
Bir dakika hala patlıyor. Ali biraz daha geri al.
Amına kodumun sineği ya.
Tamam konuş. Konuş.
Fuat'a baksana Fuat'a.
Konuş <laughs> Fuat.
Fuat dobi dobi. Fuat dobi dobi.
En azından renkleri görebiliyorum orospu çocuğu.
Fuat dobi.
Dur dur tamam oğlum bak yapmayın birbirinize.
Oha abi ya.
Baba bu adam yani ben anlamıyorum ne çocuğu
Ya kes lan sesini sen
Orospu bana niye
ya.
lan kes.
salladın?
Fuat dobi dobi.
Tamam şu an hiçbir şey olmuyor. Tamam başlayabiliriz.
Fuat dobi.
Ucuna koydum, geliyor musun?
Cyber konuş bir.
Alo.
Ya sen niye mikrofonla oynuyorsun? Bozuldu oğlum ya.
Kemal sen beni duyuyor musun?
Yo odadaki ucuna koydum.
Duyuyorum.
Hani alınıyordu öyle?
Lan odanın öteki ucuna <laughs> oynuyorum.
Baba bu ekibin bir oyun oynamasına gerek yok ki.
Beni duyuyor musun?
Zaten şu an yayın akıyor gidiyor ya. Bu yayını görmüş oldum.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Yani bir şey diyeceğim, bir dakika.
Sadece tek bir şey sorabilir miyim?
Görmüş olduğunuz Lego'yu efendim indir bir şekilde satıyorum.
Bu amına kodumun sineği niye hazır demiyor?
Şu anda demiyorum.
Ya <laughs> hadi de.
Bu amına kodumun sineği niye hazır demiyor?
Ali ready, Ali ready ver, Ali ready
De.
Demiyorum, demiyorum.
ver.
Verirsen ananı sikerim senin, tamam mı?
Bak, baba bu
Deyin gözünü
Tamam, vermiyorum.
mikrofon bu standa nasıl takılıyor bak.
seveyim deyin Allah.
Ben bunu çıkardım ama.
Vermezsem de ben senin ananı sikerim, tamam mı? Vermiyorum, şu ananı da sikiyorum.
Oğlum yapmayın bu küfürler arkadaşlar, bak yemin ediyorum şikayet edeceğim size artık yayınımda böyle küfür istemiyorum diye.
Kime şikayet edeceğim?
Çisil alma.
Okan abi.
Baba benim infazım var şeyden, Çisil Hanım'dan ben kaçarım aga buradan, haberiniz olsun yani.
Ben kaçar.
Orospu çocukları donmuşum, bir kişi de söylemiyor.
Çocuk susar.
Ananı sikeyim.
Ya hadi bize sövdün, çete niye sövüyorsun amına koyayım? Niye toplu konuşuyorsun bu?
<laughs> Size söylemedim, size söyledim.
Oğlum Eray kendi jetini de sövüyor ya.
Bunun yayını hatırlıyorsunuz mu? Eray benle birlikte <laughs> yayın açtı da orospu çocuklar nereye gidiyorsunuz diyor ya.
Orospu çocukları nereye gittiniz?
<laughs> O gün 300 izlendi diyor. Şuna <laughs> Ali.
Şuna Allah için bir ready ver ya.
Arkadaşlar tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bak Ali, sana yılan demek istemedim burada ama.
Tatlı dilin güler yüzün, İnan yürek
Yılan Ali. Şey,
Ya şu an şöyle
hoplatıyor.
Ali'ye ters yaparsanız bu adam daha ters oluyor.
bir dakika. Ben
Düzgün konuşun şu adamla.
Ali kanka ready verir misin?
ağzımı açmadan bu orospu Sivaslı orospu çocuğu bana
Ali kanka ready verir misin?
Oğlum bak.
bir dakika, bir
Anaya
Bak bir şey
saniye dur musun?
beyler.
sabahtan beri bir şey demedim, tamam mı?
Bir saniye durur musun?
Bir şey demedim.
Kes lan sen.
Şu
Dersen de ananı sikeyim.
De
Tamam mı?
an bağırıyor, sövüyor.
Kes. Kes. Kes.
arkadaşlar aile değerleri, anaya küfür bir daha bu kanalda istemiyorum.
Kes. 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 Sen de kes.
Bir daha bana mı kesiyorsun? Senin anan bak, sen gel ve alt odaya gel sen.
Sen de kes bir. Kes bir. Sen kes.
Söyle.
Bu Eray'a ben ağzımı açmadım. Çocuk durup dururken bana salladı. Özür dileyene kadar ben hazır vermeyeceğim.
Dur ben senin gönlünü alıyorum Ali hemen.
Baba ben sana sallamadım. Ben senin hazır diyemeyecek kadar avelsin sen. Hazır de oyun başlasın hadi.
Vermeyeceğim.
Ali kanka ready bir bak Malatya türküsü aç.
Aptal ya, yemin ediyorum sıkıntılı amına koyayım.
Tamam. Tamam.
Bak vallahi billahi.
Özür dilesin vereceğim. Özür dilesin vereceğim.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Dilemiyorum ya, sen kimsin amına koyayım?
Ben tamam bir dakika.
Sen kimsin amına koyayım ya?
Hayır sen ki. Hayır oğlum bir dakika bir durun. Sen kimsin? Ne bu egoya? Ne bu tartışma ortamı bu ego? Durun. Oğlum yapma yapma lan. Cyber yapma lan. Bir sakin mi? Herkes sakin mi şu an? Bağırmayın. Kimse bağırmasın. Sakince olayı anlatıyorum size. Birincisi, ana avrat küfürlerin bir sonu gelsin. Aranızda şimdi amına koyayım birbirini bıçaklayacaksınız.
Ben etmiyorum küfür.
Tamam, bundan sonra şu küfürleri bırakın, boşlayın. Ağzınıza yapıştı o ona ana, o ona ana, o ona ana. Fuat orada isteniyor bak, ona da sövün aslında. <laughs> O bak yalnız kaldı amına.
Kemal sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum oğlum, duyuyorum. Bir dur, bir şey anlatıyorum ya.
Tamam ben de seni duyuyorum.
Malatyalı. Onay verir misin kardeşim?
Efendim.
Kanka Jirox dildo koleksiyonları gösteriyor baksana be.
Jiro sen de şu Allah
Kanka
Kanka bir şey diyeceğim.
aşkına müptelası olduğun koleksiyonu gösterme ya.
bunu zor alıyorum. Kanka bunu zor alıyorum. Bunu zor alıyorum ama alıyorum.
Yasak oğlum yayında. Bak Eray, Ali arkadaşını darladığın için özür dileyebilir misin? Eray. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Baba olayı anlatıyorum.
Hepsi satılık bu arada. Hepsi satılık.
Ben arkadaştan özür falan dilemem çünkü yaptığı hareketler saçma ve ettiği küfürler çok yanlış bence. O yüzden
Hayır bak ama
Ben hiçbir şey
etmeyeceğim.
şöyle düşünelim. Bak.
söylemeden, hiçbir şey yapmadan önce sen durup dururken beni harasladın.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben seni araslamadım.
Bak.
Ben seni reddelemediğin için kızdım sadece. Ana bacı söven ben değildim. Sendin kardeşim.
Ali sen de söz hakkı.
Kemal'le bir şey konuşuyoruz. Adam bana mikrofonumu düzelttirmeye çalışıyor. Sen oradan laf atıyorsun.
Eray sen de söz hakkı. Bak konuşarak nasıl anlaşabiliyoruz?
Kardeşim baba bak bir şey söyleyeceğim.
Eray sen de.
Mikrofonunu yani salak değilsen onu birazcık şey geriye ya da ileriye falan çekersen o mikrofon zaten patlamayacağını biliyorsun.
Burada müdahale ediyorum. Burada bir de Ali bir dakika, Ali bir dakika, Ali bir dakika.
Ama
Burada müdahale ediyorum. Şu anda bu konuşmanın yöneticisi olarak. Salak değilsen gibi bir lafı ben kabul etmiyorum Eraycığım. Şu anda
Bu da
tamam, özür dilerim
bak yine.
satılık.
salak dediğim için.
Heh, bunun için.
Bu da satılık bu arada.
Anlatıyorum.
Bu da
Ya
Şöyle ki
Anlatıyorum baba. Şimdi bu arkadaş
baba sen koltuğu niye çıkarttın?
Lan Jirox onu ben alırım.
Bu da satılık almak isteyen varsa.
Lan oğlum bir dur, şurada olay çözüyoruz. Bir dakika ya. Orospu evi satıyor bu da. Evet Ali'cim.
ki ben mikrofonumu
ben devam edebilir miyim? Konuşmamı bitiremedim yalnız.
Bir dakika bir müzik girdi.
Kalbine yaz beni, gönlüne, ölümüne. Hadi görsün gözlerin
Tamam Cyber'cım, güzel, bu ortamı yumuşattı. Ali'cim sen de şu anda.
şöyle ki ben mikrofonumu ileri geri yaptıkça Kemal'e ses veriyordum ve Kemal de sesimin yeterli olup olmadığını deniyordu.
Doğru.
Sen de bu aralıkta amına kodumun sineği artık ready verecek misin diyerekten sende hiçbir şekilde alakası yokken beni arasladın.
Doğru.
Tamam.
Eray'cım sen de şu anda bir cevabın var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sen yayın yapan artık yayıncı bir adamsın, tamam mı kardeşim benim? Ve bu her oyunda girdiğimiz zaman senin her dakika bu sesin patlıyor. Yani bunu bilemeyecek kadar artık salak olduğunu düşünmüyorum ben.
Ben burada bir araya girmek istiyorum.
O mikrofonu birazcık...
Burada bir araya girmek istiyorum. İkinci salak geldi.
Tamam, sen araya girmeden önce ben salak dediğim için tekrardan özür diliyorum. Ama arkadaşa şunu söylüyorum tekrardan.
Tamam, kabul.
O mikrofonu ileri geri yaptığı zaman da o mikrofonu patlamayacağını da biliyordu zaten. Teşekkür ederim. Oyunumuza başlayalım baba.
Tamam, ben hadi bir tane yayın açtım.
Ali kabul ediyor musun özürleri?
Ben hadi bir yayın açtım. Bir adet yayınım var. Bu adam 3 yıldır yayıncı. Her oyuna girdiğimizde mikrofonu yapmasını bekliyoruz.
Aa, şu an.
Yani o zaman buradan ben salak demiyorum. Eray'ın lafına katılaraktan demek ki
O zaman Yüce Divan karar veriyor. Anketi başlatıyorum. Eray özür dilemeli mi, dilememeli mi? Buna göre herkesin arkadaşlar sizler de bunu kabul edeceksiniz. Anketi yönetiyorum. Yeni anket. Eray.
Ben bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben arkadaşın kendisinin yayıncılığı hakkında en ufak bir fikrim şey yapmadım. Yani Yayıncılığı kötü ya da yayın kötü yaptı filan demedim. Ama arkadaş biraz sert oynuyor galiba. Neyse ben bir şey demiyorum. Onun şu anlık toyluğunu veriyorum diyelim.
Ben de senin yayıncınla ilgili bir şey söylemedim.
Devam edelim. Tamamdır kardeşim.
Sen arkadaş yayıncı mikrofon benimle bu şekilde konuşamazsın.
Tamamdır kardeşim sus. Hadi kardeşim sus tamam. Kardeşim sus tamam.
Benimle bu şekilde konuşamazsın öncelikle.
Kardeşim sus tamam.
Beni susturacak bir
Tamam kardeşim sus.
<laughs>
insan
Sus kardeşim tamam.
Hayır.
Hayır.
Birebir tartışma olmaz. Araya birinin girmesi lazım.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Öyle
Bu şekilde
Bak ben
çözülmez bu.
tartışmaya giremez.
bak,
Kendisi bir şey söylüyorsa ben de söylerim.
Bu şekilde tartışma olmaz. Burada Yüce Divan var. Burada hak kararı var. Jurox Bey.
Bana hayır, hayır, kimse bana sus diyemez.
Jurox Bey. Jurox Bey.
Efendim.
Ahlak
Efendim.
Kemal Bey.
masası olarak sana danışıyoruz şu anda.
Kemal Bey.
Jurox Bey, sözü alır mısınız?
Evet efendim, ben gördüğünüz gibi ceketimi giydim, ahlak masası ceketimi.
Buradaki sorun nedir? Evet. Buyurun orospucu 3000 liralık ceket giydiğin üstüne. Ha söyle.
Lan ne 3000 lira? Bu da satılık bu arada.
Ya bir söylesin.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar siz arkadaşsınız. Siz birbirinizi kötülemek için değil, siz birbirinizin kötü yerlerinizi iyi etmek için varsınız diyorum ben ya.
Buradan bu ekmeği Jurox nasıl yedi ya?
Baba ben bir şey söyleyeceğim Kemal. Oy ne çıktı?
Özür dilemeli çıktı Yüce Divan Chat'in kararı olarak.
Tamam. Evet. Ben şöyle özür diliyorum. Ben bu saygısızlığı yaptığım için yani burada bu kavgayı bu seviyeye getirdiğim için ben chatten özür diliyorum. Ayrıca arkadaş da bu durumlar alınıyorsa ondan da özür diliyorum ama ilk olarak chatten özür diliyorum. Ama arkadaş biraz daha saygılı olursa ben daha çok sevinirim. Teşekkür ederim.
Gayet güzel bir açıklama diye düşünüyorum.
Oyunumuza başlayabiliriz.
Ali Bey kabul mü?
Ya kabul, ben kimse bana bulaşmadan buradaki herkes chat dahil biliyordur ki kimse bana bulaşmadığı sürece bir saygısızlık yapmıyorum.
Tamam güzel. Her şey yolunda mı arkadaşlar o zaman? Bir de bir barışma müziği verelim Cyber Beyciğim. Bir kalp alalım. Bir kalp alalım. Ali Kalp Eray şu anda 10 numara 5 yıldız. Bak olayı nasıl çözdük gördünüz mü? Bu olmadı sanki. Bu tam olmadı gibi ama. Bu güzel barışmanın üstüne de ben bir tane pro yakayım. <laughs> Bir pro da ben yakayım o zaman bu güzel bir birlikteliğin barışmanın üzerine. Şöyle kenarda köşede.
Ulan bugünkü sporumuzu da yaptık ya.
Sen spora gittin geldin mi lan bugün?
Sen spora diye böyle bunu mu yapıyordun? <laughs> Orospu çocuğu gitmiyorsun.